Atasever Haber Eğitim kanalımıza hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Esnafa müjde geldi değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğiz. İş yeri kiralamada K D V yüzde sekiz olacak. Tekrar ediyorum, İş yeri kiralamada K D V yüzde sekiz oluyor değerli izleyicilerimiz. Kirada stopaj indirimi bir Haziran'a kadar uzadı. Kirada stopaj indirimi bir Haziran'a kadar uzadı. Diğer maddemiz bir nokta iki milyon esnafa üç ay bin T L destek verilecek değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, bir nokta iki milyon esnafa üç ay bin T L destek verilecek. Diğer bir madde, esnafa üç ay süreyle yedi yüz elli T L kira desteği verilecek. Değerli izleyicilerimiz, e, esnaf e, vatandaşlarımıza bunu duyuruyoruz. Çok önemli müjdeli bir gelişme değerli izleyicilerimiz. Bu şekilde faydalı müjdeli gelişmelere anında e, haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayınız değerli izleyicilerimiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyiciler.